Herkese merhaba. Volkan Tarsus ben, Great Place to Work Türkiye ekibinden. Hoş geldiniz öncelikle, iyi günler diliyorum. Bugün sizlerle Great Place to Work'ün sizlerin de bildiği Türkiye'nin en iyi işvereni araştırması ile ilgili program süreci, nasıl başvurabilirsiniz ve avantajlarla ilgili bilgiler paylaşacağız. Ekip arkadaşım Ahu Oğuz Ülgen burada yanımızda. O da bizlere eşlik edecek. Tekrar herkese hoş geldiniz diyorum. Yavaş yavaş başlayalım arzu ederseniz. Ahu, senden ricam sunumları ilerletmene destek olursan sevinirim. Evet, ilerleyelim lütfen. Evet, programımızın içeriğinden kısaca bahsedeyim. Bugün Recognition programı, yani Türkiye'nin işveren listemizle ilgili programın avantajlarından sizlerle kısaca bahsedeceğiz. Başvuru süreci ve kriterlerimizle ilgili bilgileri paylaşacağız. Analiz ve değerlendirme metodolojimizden yine bahsediyor olacağız. Liste ve ödül kategorilerimizi sizlerle paylaşacağız. Brand ve marketing uygulamalarından çeşitli örnekler vererek soru cevap bölümüyle de programımızı kapatacağız. Devam edelim lütfen. Evet, kısaca Great Place to Work'ten bahsetmek gerekirse pek çoğunuz tabii Great Place to Work'ü tanıyorsunuz ancak biraz üzerinden tekrar geçelim. Great Place to Work 30 yıldan fazla süredir sahip olduğu güven kültürüne dayalı tecrübesiyle kurumlarda daha iyi iş yeri kültürünün inşası için destek olan ve onları bu yolculuklarına rehberlik eden bir uzman kuruluş. Şu anda 60'tan fazla ülkede faaliyet gösteriyoruz ve 5 kıtada Great Place to Work ofisleriyle kurum kültürünün geliştirilmesi ve daha ileriye taşınmasıyla ilgili şirketlere destek oluyoruz. Her yıl 7000'e yakın işletme analiz ediyoruz bu süreçte. Ve tabii data anlamında baktığımızda da 100 milyondan fazla çalışanın da aslında kurum kültürü hakkındaki algılarına ışık tutuyor oluyoruz. Hemen faydalarına geçersek, Recognition programının avantajlarına geçersek, ilk avantajları çalışanlarımızın mevcut kurum kültürü hakkındaki algılarına ve iş yeri kültürü deneyimlerini ölçümlemede bizlere çok önemli bir fırsat sunuyor. Analizin gücü itibariyle ve paylaşmış olduğumuz datalarla sizlere bu konu çok önemli bilgiler ve paylaşımlar yapabiliyoruz. Global çapta bilinirliğe sahip işveren markası oluşturmanızda yine çok büyük bir avantaj sağlıyor Great Place to Work Recognition programı.
Yine İK uygulamanız ve çalışanların deneyimi arasındaki bağlantıyı görebilme imkanı sağlıyor. Pek çok uygulama gerçekleştiriyorsunuz ve bunlarla ilgili çok belki önemli bütçeler harcıyorsunuz. Bunların çalışanlarımızla nasıl etkileşime geçtiğini, sahaya nasıl yansıdığını yine bu program içerisinde yer alarak analizlerimizle çok rahat görebiliyorsunuz. Yine hepimizin odak noktası, yani pek çok şirketin odak noktası olan yetenekli çalışanlar ve parlak çalışanlar, iyi bir işveren markası oluşturarak, güçlü bir işveren markası oluşturarak yine yetenekli çalışanın dikkatini çekmekte de programımız önemli bir avantaj sağlıyor sizlere. Yine avantajlarımızdan bir tanesi global, lokal ve sektör olarak en iyi işverenlerin sonuçları ile kendi sonuçlarınızı karşılaştırma imkanı sağlıyor sizlere. Tabii Great Place to Work'ün çok geniş bir analiz ağı var ve burada da baktığımızda çok fazla şirketin de sonuçlarını ihtiva ediyor. Dolayısıyla burada kendi sonuçlarınızla en iyi işverenlerin sonuçlarını da karşılaştırdığınızda hem odak noktalarınızı çok rahat görebiliyorsunuz hem de öncelikli aksiyon alanlarınızı keşfetme imkanı sağlıyorsunuz. Yine global ve lokal en iyi işverenler listesinde yer alma imkanı sağlayan programımız yine güçlü bir marka bilinirliği sağlıyor oluyor şirketlerimize. Devam edersek yine analizlerimizden bahsetmiştik biliyorsunuz. Yine buradaki analizlerimiz sonrasında anlamlı ve detaylı raporlamalar sunarak sizlere nokta atışı aksiyon alanlarınızı sizlerle paylaşıyoruz ve yol haritamızda da bunu daha ileri taşımanız için sizlere destek oluyoruz. Ve tabii ki çalışan bağlılığı ve mevcut çalışanlarımızın motivasyonu anlamında da programımız önemli bir katkı sağlıyor oluyor bizlere. Devam edelim lütfen. Evet, başvuru sürecimizden kısaca bahsedersek minimum 20 çalışana sahip tüm sektörden şirketler araştırmamız içerisine, süreç içerisine dahil olabiliyorlar. Burada herhangi bir sektör ayrımımız yok. Farklı sektörlerden, farklı çalışan gruplarına sahip şirketler minimum 20 çalışan sayısına sahip olmaları durumunda başvurularını gerçekleştirebiliyorlar. Yine başvuru gerçekleştiren ve süreç içerisinde başarılı olan tüm şirketlerimiz Türkiye'nin en iyi işverenleri listesinde yer alma hakkına sahip olabildikleri gibi aynı zamanda Avrupa'nın en iyi işveren listesinde de yer alma hakkına sahip oluyorlar. Devam edelim lütfen.
Evet, hemen bir Recognition programı sürecin üzerinden geçmek gerekirse programa başvurduktan sonra sürecimiz şöyle başlıyor. İlk önce sizlerle biraz önce bahsetmiş olduğum çalışanlarınızın algılarını ve kurum kültürü içerisindeki deneyimlerini ölçümlediğimiz Trust Index çalışan anketimizi gerçekleştiriyoruz. Trust Index çalışan anketimizi gerçekleştirdikten sonra ya da aynı süre içerisinde sizin mevcut insan kaynakları uygulamalarınızı ve politikalarınızı analiz ettiğimiz Culture Audit iş yeri kültürü analizimizi gerçekleştiriyor oluyoruz. Burada Great Place to Work'ün 9 alanı mevcut. 9 alandaki uygulamalarınızı bizlerle paylaşmanızı istiyoruz. Sonuçlarınız ortaya çıktıktan sonra, yani analizler tamamlandıktan sonra yine Great Place to Work tarafından belirlenmiş olan çalışan sayısı gruplarına göre baraj puanlarımız mevcut. Bu baraj puanları yakaladığınızda analizler sonucunda Türkiye'nin en iyi işveren listesine aday oluyorsunuz ve burada da listelerimiz her yıl Nisan ayında açıklanıyor. Geçtiğimiz, yani bu yılınkini geçtiğimiz Nisan ayında açıkladık. Online bir platform üzerinden bu açıklamayı gerçekleştirdik mevcut içinde bulunduğumuz durum itibariyle. Fakat bir ödül töreniyle en iyi işveren listemizi açıklıyoruz. Umarız önümüzdeki yıllarda yeniden böyle bir arada kutlama şansımız olur. Şimdi biraz değerlendirme metodolojisine geçelim arzu ederseniz. Bizim için Great Place to Work için daha doğrusu harika bir iş yeri tanımından aslında bahsetmek isterim. Sizlere sorduğumuzda pek çok tanım yapacaksınızdır, pek çok güzel tanım yapacaksınızdır. Ancak Great Place to Work'ün harika iş yeri tanımı şöyle: çalışanların yöneticilerine güvendiği, yaptıkları işten gurur duyduğu ve birlikte çalıştığı insandan keyif aldığı yer bizim için harika bir iş yeri olarak tanımlanıyor. Yani biz bir iş yerini harika bir iş olarak tanımlayacaksak bu üç temel unsura bakıyoruz aslında. Devam edersek, biraz metodolojimize de girersek. Evet, metodolojimizde Trust Model ismini verdiğimiz temelinde güven algısının, güven olgusunun yer aldığı bir modeli kurguluyoruz. Great Place to Work modeli 5 boyuttan oluşuyor. Güvenilirlik, saygı, hakkaniyet, gurur ve takım ruhu. Bu 5 boyutta şirketlerimizin kurum kültürü seviyelerini, derecelerini ölçümlendiriyoruz. Tabii bu 5 boyutumuz aynı zamanda kendi içerisinde alt boyutlara da sahip. Hemen onları da görebilirsek. Evet, biraz önce bahsettiğimiz gibi 5 temel boyutta ölçümlüyoruz. Ama alt boyutlara baktığımızda da bu alt boyutlarda çok önemli içerikler sağlıyor şirketlerimize. Hemen şöyle kısa örnekler vermek gerekirse saygı boyutuna baktığımızda mesleki değer, bireysel çaba, katılımcı yönetim ya da hakkaniyet boyutuna baktığımızda dağıtım adaleti, tanıma, tarafsızlık gibi alanlara bakıyoruz ve bunları da sizlere süreç içerisindeki analizlerimizle raporluyor oluyoruz. Hemen devam edersek, evet, 5 modelimizden bahsettik. Bu 5 modelimiz kendi içerisindeki 3 temel ilişkiyi analiz etmemizde bizim için önemli bir fırsat sunuyor. Bunlar nedir? Güvenilirlik, saygı, hakkaniyet boyutu tamamen güveni etkileyen boyutlar bizim yaklaşımımızda. Dolayısıyla bu güven seviyesinin hani daha ileriye taşınması için bu alanlara özellikle dikkat çekiyoruz. Bu üç alan yönetici ile çalışan arasındaki ilişkinin kalitesini ve çalışanımızın deneyimini, iş yeri kültürü deneyimini derinden etkiliyor. Gurur boyutuna baktığımızda da çalışan ile yaptığı iş arasındaki işin kalitesini ölçümlüyor oluyoruz bu boyutumuzda. Takım ruhu boyutunda ise çalışanlar ile diğer takım arkadaşları arasındaki ilişkinin kalitesini ölçümlüyoruz. Evet, devam edersek. Evet, analiz metodolojisi. Ben burada sözü Ahu'ya bırakmak istiyorum. Ahu burada biraz bize analiz metodolojimizden bahsetsin. Ahu, sendeyiz.
Merhaba. Teşekkürler Volkan, çok mersi detaylı bilgiler için. Herkes hoş geldi. Ben de Great Place to Work ekibiyle beraber yaklaşık 2 yıldır çalışmaktayım. Bu çalışmanın içerisinde yapmış olduğumuz Türkiye'nin en iyi işverenleri sürecinin içerisindeki biraz önce Volkan'ın da paylaştığı gibi aslında iki farklı boyutumuz var. Bir tanesi Trust Index boyutu, yani çalışanların bakış açısını aldığımız boyut. Diğer tarafta Culture Audit boyutu, yani İK uygulamaları ve yönetimin bakış açısını almış olduğumuz, insana dokunduğumuz uygulamaların detaylarını sizlerin bizlerle paylaşmış olduğu aslında iki boyut var. Trust Index boyutunun detaylarına girecek olursak biraz önce Volkan'ın söylediği gibi 5 boyuttan oluşmakta. Alt boyutlarımız var. Bunu nasıl sorguluyoruz? 68 kapalı uçlu soru, 3 tane de açık uçlu soruyla bunu çalışanların görüşlerini alıyoruz. Farklı modellerimiz var. Online olarak yapabiliyoruz, SMS olarak yapabiliyoruz, kağıt kalem olarak yapabiliyoruz, code letter'lar veriyoruz ve o code letter'larla sisteme girip istedikleri yerden bu anketleri, analizleri doldurma imkanı buluyorlar. 68 sorunun 5 tanesi aslında Türkiye'de Çalışma Bakanlığı'na ait özel sorularla oluşturduğumuz sorular. Onun haricindekilerin tamamı ile ilgili global bir benchmark imkanımız var. Ve analizin sonucunda ortaya çıkan Trust Index boyutu da aslında tüm dünyada geçerli olan bir skor. Odak alanlarımız ne? Trust Index içerisinde güvenilirlik, saygı, hakkaniyet, gurur ve takım ruhunun ötesinde aslında son bir yıldır hayatımıza giren bir inovasyon kültürüyle ilgili bir sorumuz var. Bir de etkin liderlikle ilgili bir sorumuz var. Dolayısıyla da aslında Great Place to Work süreçleri, yapmış olduğumuz analizler günün koşullarına ve aynı zamanda da ihtiyaç duyduğumuz, öğrenmek istediğimiz ekstra bilgilerle ilgili her zaman revize edilmekte ve içeriği düzenlenmekte. Ayrıca bunların haricinde de, yani Trust Index çalışmasının haricinde de ek olarak bu soruların dışında sormak istediğiniz eğer detay sorularınız olursa bunları da çalışmanın içerisine ekleme imkanınız olabiliyor. Trust Index'in ikinci boyutu Culture Audit boyutu aslında. Bu 9 farklı alana odaklanan bir çalışma oluyor. Online olarak artık Culture Audit'lerinizi dolduruyorsunuz. Burada İK ve yönetim uygulamalarını daha çok ön plana çıkarmaktayız. Bunlar nedir? Organizasyon hedeflere ulaşmak için dinleme, ilham verme ve bilgilendirme, elinden gelenin en iyisini yapmak başlığında takdir etme, önemseme ve geliştirme, bir takım aile gibi çalışmak konu başlığında da işe alım, kutlama ve paylaşım tarafında 9 farklı boyutun detaylarını paylaştığınız, fakat bunların haricinde de kapalı uçlu soruların olduğu bir doküman. Burada bu başlıkların dışında yaptığınızı düşündüğünüz ekstra uygulamalar, işte ekiple paylaşmış olduğunuz dokümanlar, hazırladığınız iletişimler gibi çalışmaların tamamını da bu online platforma ekleyerek bizimle paylaşmanızı rica ediyoruz. Trust Index ve Culture Audit'in aslında Türkiye'nin en iyi işverenleri sürecine katkıları 3'te 2 oranında Trust Index'in katkısı oluyor. Türkiye'nin en iyi işverenleri sürecine. 3'te 1 oranında Culture Audit'in katkısı oluyor. Her ikisi de aslında belli puanların üzerinde olması gerekmekte çalışan sayılarınıza göre.
Recognition ödül kategorileri, Recognition programı ödül kategorilerine baktığımız zaman Türkiye'nin en iyi işverenleri listesinde yer alan şirketler aynı zamanda sektör ödüllerini de alabiliyorlar, özel ödüllere de sahip olabiliyorlar. Bu yıl finans, IT, farma, üretim ve Ege bölgeye özel vermiş olduğumuz bazı ödüllerimiz var. Bunlar ne demek sektör ödülleri? Bugün finanstan, IT'den, farmadan ve üretimden çıkarabildik. Fakat önümüzdeki yıllarda daha farklı sektörlerde de belli sayının üstünde sektör kazananı olursa yine bu sektörde de özel ödüller vermeye başlayabileceğiz. Özel ödüllerde bu tüm dünyada standart olarak verilen ödüller Best Workplace for Women, Diversity, iş ve yaşam dengesi, yaşam boyu öğrenme, çalışan sağlığı ve iş güvenliği, toplumsal paylaşım ve insan kaynaklarına dijital dönüşüm konularında özel ödüllerimiz de mevcut. Yani ana liste logosunun haricinde sektör ve özel ödüllere ait de ödüller alabiliyorsunuz. Brand and Marketing tarafında aslında burada istersen sana sözü devredeyim ben Volkan, çünkü burası senin uzmanlık alanın.
Teşekkür
Sonrasında tekrar yine detayları konuşuruz soru cevap kısmında.
Evet. Çok teşekkürler abi. Biraz önce bahsetmiştik Recognition programının avantajlarıyla ilgili. Bunların tabii en büyük avantajlarından bir tanesi olan işveren markamızı daha geniş kitlelere duyurabilme imkanı. Slide'da görüyorsunuz, Türkiye'nin en iyi işverenleri araştırmamızdan sonra işbirliğinin içerisinde olduğumuz yayın kuruluşlarıyla farklı çalışmalar gerçekleştiriyoruz ve şirketlerimiz bu alanda en işveren olduklarını farklı mecralarda çok daha geniş kitlelere duyurabiliyorlar. Bu da tabii ki işveren markasını hem yetenekleri kurum kültürüne çekmek açısından çok büyük artı sağlıyor, hem de mevcut çalışanlarımızın motivasyonunu sağlamak açısından önemli bir artı sağlıyor. Program içerisinde şirketlerimiz başarılı olduklarında bir logo kullanım hakkı veriyoruz. Biraz önce Ahu da bahsetti. Hem liste tarafında işte özel ödül logolarımız var, sektör ödül logolarımız var ve ana liste logosu dediğimiz Türkiye'nin en iyi işverenleri logomuz var. Bu logolarımızı tüm mecralarda şirketlerimiz kullanım hakkına sahip olabiliyorlar. Mail imzanızı kullanabiliyorsunuz. Kariyer web sitelerinizde kullanabiliyorsunuz. Aynı zamanda şirketinizle alakalı ilan verdiğinizde bu ilanlarda kullanabiliyorsunuz. Farklı örnekler var. Şirket aracı olan Şirketlerin araçlarında da bunu kullanabiliyorlar. Pek çok mecrada bunu kullanma hakkına sahip oluyorsunuz. Bir diğer marketing avantajı ise yine sosyal medya ve Great Place to Work'ün kurumsal web sitesi. Kurumsal web sitemiz içerisinde listede yer alan şirketlerin için bir alan oluşturuyoruz. Ve şirketlerimizin burada kısa infolarına yer verdiğimiz, çalışan yorumlarına yer verdiğimiz ve yönetici yorumlarına yer verdiğimiz bir alanımız oluyor. Web sitemizi incelerseniz burada geçmiş yıllara dönük olarak da en iyi işveren listemizde yer alan şirketlerimizin infolarını inceleyebilirsiniz. Sürece dahil olarak başarılı olan tüm şirketlerimiz burada yer alıyor. Sosyal medya paylaşımı çok önemli. Sizlerin de bildiği gibi şu anda hem yeni nesil hem de işte yetenekleri falan düşündüğümüzde sosyal medya çok önemli bir alan teşkil ediyor. Dolayısıyla şirketlerimizden bazı uygulamaları ben burada paylaştım ama pek çok uygulama mevcut. Bununla ilgili yine sosyal medya hesaplarımızı incelerseniz pek çok uygulamayı görebilirsiniz. En iyi işverenden biriyseniz bunu daha ileri taşımak için ne yapabilirsiniz? Örnek almanız açısından çok büyük avantaj sağlayacaktır. Süreç içerisinde yer aldığınızda ve en iyi işverenden biri olduğunuzda bunu nasıl daha geniş mecralara duyurabiliriz kısmını da sizlere ilham verecektir. Burada hemen en iyi işveren listemizi de sizlerle paylaşalım. Bu bizim yeni açıklamış olduğumuz Türkiye'nin en iyi işverenleri 2020 listesi. Listemiz katılım sayılarına göre ve katılım sayısı içerisinde başarılı olan şirket sayısına göre genişleyebiliyor. Ve 5 kategoride biz ödüllerimizi paylaşıyoruz. Best Small Workplaces dediğimiz 20-50 küçük kategorimiz ve 5000 Plus olarak da en büyük kategorimiz şeklinde gidiyor. Burada da hem kendi kategorilerinizde en iyi işveren ödülü alma fırsatınız olabildiği gibi biraz önce bahsettiğimiz gibi özel ödül ve sektör ödüllerinde de başvurarak ödül alma hakkına sahip olabiliyorsunuz. Şeyi unutmamak lazım. Yine Avrupa'nın en iyi işveren listesi fırsatını da unutmamak lazım. Avrupa'nın en iyi işveren listemiz bu yıl Ekim ayında açıklanacak. Dolayısıyla Türkiye İşveren Listesi'nde başarılı olan şirketlerimiz Avrupa'nın en iyi işverenleri listesine de aday oluyorlar ve şey yaptığında da başarılı olduğunda bir ikinci ödül de yanında geliyor oluyor. Tüm katılım için teşekkür ediyoruz. Detay sorularınız için, süreçle ilgili başvurularınız için bizlerle iletişime geçebilirsiniz. Memnuniyetle size destek olmak isteriz. Herkese çok teşekkür ediyoruz bugün katıldıkları ve bizlerle birlikte oldukları için.
Çok mersi. Görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıkla kalın.